Merhaba arkadaşlar, geldik diğer soruya. Tıp kazanmak kolay mı? Şimdi arkadaşlar tıp kazanmak, yani o üniversitenin bölümünü kazanmak, evet maalesef kolay değil. Çünkü en çok istenilen hala bu bölüm. Yazılım, diş, tıp, eczacılık, bunlar aslında bilgisayar mühendisi en gözde mesleklerden biri. Şimdi tıp fakültesi de zirvede. O yüzden bu bölümleri kazanmak, özellikle birinci bölgelerde kazanmak zor. Fakat imkansız değil. TRYÖS'le beraber daha da zorlaştı. Ama kimler için zorlaştı? Öncesinde çalışmayan arkadaşlar ya da az çalışan ya da yanlışlıkla fazla yanlış yapanlar için bile şans vardı. Çünkü biz geçen senelerde gördük ki 100 üzerinden 78 ile 75 ile 76 ile 82 ile kazananları gördük. Bazı üniversitelerde baraj 85 vardı ama ek tercihlerde bu baraj kaldırılıyordu veya 3. bölge şehirlerde hiç olmuyordu. Şimdi bu süreci hiç takip etmeyen birisi sadece birkaç Telegram, WhatsApp'tan duyduğu veya bir hocanın yönlendirmesiyle böyle bir şey olur mu, 76 ile de girilir mi diyebiliyor. Veya diploma ile tıbba giriliyor mu diye söylenebiliyor. Aslında öyle değildi. Diplomayla da giriliyordu. Devlet üniversitesinde alan üniversiteler oluyordu veya aynı şekilde ek tercihlerde düşebiliyordu bölümler. Ama artık baktığımız zaman TRYÖS bir sıralama gerektirecek ve herkes aynı anda aynı şekilde ve eşit sürelerde yarışacağı için burada başarılı öğrencinin kazanma ihtimalini çok çok arttıran bir faktör. O yüzden aslında diyoruz ki biz tıp kazanmak zorlaştı ama sınav zor bir sınav değil. Çalışın öğrencinin yapabileceği bir sınav. O yüzden tıp kazanmak için kaç puan gerekiyor bunu da söyleyelim. Şu ana kadar geçen seneye baktığımız zaman ortalama yanlış sayınızdan söyleyelim. Çünkü puan yanlış olarak hesaplanır. Sıralama çok önemli burada. Burada baktığımız zaman kişinin 5 yanlışı geçmemesi lazım. Yani 5 de çok ama 5 yanlışı geçmemesi lazım. Burada şöyle düşünmeyin sakın. 5-6 yanlış yaptım yine giremez miyim? Arkadaşlar bu sayı 10 olmadığı sürece 7-8 de olsa sınavın zorluğunu bilmiyoruz. O yüzden geçen seneye bakarak bu seneyi değerlendiremeyiz. Puanların kaç sıralamaya tekamül ettiğini, aralardaki esnekliklere bakmak lazım. Sınav zorsa işler değişir. O zaman daha fazla yanlış ama sonuçta kazanabilirsin çünkü sıralaman çok yüksektedir. O yüzden biz puana değil sıralamaya bakmamız lazım. Sizin de böyle yapmanızı öneririm. Şimdiden herkese iyi çalışmalar.